Merhaba arkadaşlar, Konya Kelebekler Vadisi'ne geldim. Arkadaşlar burada çok çeşit kelebek var. Benim omzuma geldi, kondu böyle. Ya çok çeşit, bakın kafamın üstüne falan geçiyorlar. Ya her yerde kelebek var. Çok güzel. Hadi ilerlere gidelim. Oğlum çok iyi. Arkadaşlar bu kelebekler inanılmaz. Yani şuna bakın, parmağımı yaklaştırıyorum kaçmıyor. Şuna bakın, arı kelebeği bu mesela. Bir sürü çeşit kelebekler var. Çok harika ya. Acayip bir şey. Konuyorlar üstümüze. Arkadaşlar bir sürü çeşit kelebek var. Şu kelebeğin güzelliğine bak. Harika ya. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Ya daha bir sürü kelebek var. Daha onların yanına gideceğiz şimdi. Az önceki videoda da omzuma konmuş, ben fark etmedim. Yüzünün üstünden geçiyorlar. Acayip güzeller.
Birileri oraya nasıl çıkmış?
Çok güzeller arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Oho.
Bir şey değil, sinekler ısırmış. Hadi gelin şurada fotoğraf çekilelim.
Arkadaşlar kelebeklerin beslenme yeri.
Otur yorulursan. Anne papağan falan varmış. Baksana bak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir sürü kelebek. Bir sürü çeşit kelebek var. Ve bunlar Türkiye'de olmayan tropikal kelebekler. Konya Kelebekler Vadisi.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an kelebekler bakın Koza'da daha doğmadılar. Ee, hangi ülkeden geldi yazıyor. Costa Rica'dan gelmiş. Kelebek türleri de bunlar. Bakın yaprak kelebeği şu. Aynı yaprak gibi böyle bir sürü kelebekler var. Çeşit çeşit türler var. Bunlar da işte kozaları. Bunlar doğacak, o kelebekler olacak. O resimde görülen kelebeklerin aynısı olacak. Şurada da var bak bir sürü çeşitleri. Bunların hepsi.
Gerçek mi ya? Aşağı aşağı inecekler.
Çok güzel.
O içine bak, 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 bak. Şurasına da bir bak. Anne, gördün mü bak? Harika ötesi.
Ömer öyle dur bakarken. Şuradan az dur.